Evet arkadaşlar, merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. E, bugünkü videomda daha önceki yaptığım videolardaki bir soruya açıklık getireceğim arkadaşlar. Neydi bu konu? Ben çektiğim videolarda bu sulamayla alakalı, sistemlerle alakalı videolarda mesela şöyle oynatayım. Arazi üstündeki yüksekliği ve kot farkını nasıl hesapladığımı sormuşlardı. Bakın konteynerdan aşağıya kadar olan kısım. Evet, bu görünen kısmı ben on iki metre olarak söylediğimde videonun altındaki yorumlarda bazı arkadaşlar bunu nasıl tespit ettiğimi, Google Earth'ten nasıl tespit ettiğimi sordular. Onunla alakalı daha önce internette araştırdığımda bir video yoktu. O yüzden video çekme gereği duydum. Ben Google Earth'ün kendi yurt dışı kaynaklarından araştırarak bulmuştum. Hemen onunla alakalı size bir bilgi vereyim arkadaşlar. Öncelikle Google Earth'ü indiriyorsunuz. Linki ben video altında yine paylaşırım. Açıklama kısmında paylaşırım. Direkt tıklayıp indirebiliyorsunuz. Google Earth Pro olarak indireceksiniz. Windows sürümümüze uygun olarak kabul et ve indir dediğinizde bu şekilde bir indirme dosyası çıkacak. Bunun tek tek yüklenmesini anlatmayacağım. İleri ileri deyip basit bir şekilde yüklüyorsunuz. Daha sonra masa üstünde eğer simgesi çıkmazsa hemen sağ tıklayıp ara dediğinizde Google Earth Pro'ya bu şekilde giriş yapıyorsunuz. Çok hızlı bir şekilde anlattım ve geçiyorum. Şimdi peki yani yerimizde, parselimizde, bahçemizde yükseklikleri nasıl tespit edeceğiz? Bakın ben hemen kendi e, bahçemden size göstermeye çalışacağım. Denizli, Pamukkale, Akan Mahallesi'nde bahçemin ismini buraya yazdım. Tabii siz burada kendiniz de bulabilirsiniz. Benim konum olarak eklediğim için benimki direkt çıkıyor. Siz kendiniz konum olarak da ekleyebilirsiniz. Evet, bakın şu an benim bahçemi e, burada bir şekilde bu çıkardı. Gördüğünüz üzere benim bahçemin, o videoda gösterdiğim bahçenin kısmı tam olarak burası oluyor. Burada mesela C T R L tuşuna basılı tutup bu şekilde döndüğünüzde bunu kısım ilgili kısımlarında görebiliyorsunuz. Burada bakın görüntü tarihi kısmında eğer şey olursa en günceline bakmaya çalışın. Mesela ben şuradan iki bin yirmi bire ayarladığımda e, bakın benim konteyner burada çıktı. İlk açılışta çıkmamıştı. Buradan en güncel tarihi seçerseniz size en güncel şeyi ayarlamaya çalışacak. Bakın videodaki görmüş olduğunuz kısım konteyner ve burada bir eğim var. Bu aşağıda da kanal var. Şöyle tekrar bir göstereyim. Bakın şu açıdan sanırım daha iyi olacak. Sulama kanalıyla burası arasındaki mesafeyi merak ediyoruz biz şu an. O yüzden hemen buraya ilgili bir şekilde bir yol çizeceğiz. Buranın bir yol çizip bu yolun yükseklik profilini çıkarmamız gerekiyor. Bunu da nasıl yapacağız? Şurada yol ekle butonu var. Yol ekle butonuna tıkladığımızda burada yola bir isim vermemizi istiyor. Ben sulama yolu diyeyim. Çünkü ben oraya sulama sistemi kurduğum için oradaki eğimleri merak ediyorum. Bu pencereyi kapatmadan şöyle kenara bir yere alarak sulamanın geçmiş olduğu, yani yüksekliğini merak ettiğiniz kısmı burada çiziyorsunuz. Bakın ben şu an kanalın içinden bir nokta koydum. Sol tıklama yaparak bakın size buradan bir yol oluşturmanızı sağlıyor. Her tıkta yavaş yavaş orayı yürütüyor size. Ve gördüğünüz gibi böyle ben bir yol oluşturuyorum.
Evet. Yaklaşık sulama tankım bu tarafta. Şu da konteynerim. Yani buradan oraya kadar olan kısımla alakalı bir yol çizdim. Rahat görünmesi için öncelikle şuradan metre kısmında seçmeyi unutmayın. Bakın otuz yedi nokta iki metre. Yani ben kırk metre demiştim. Yaklaşık kırk metrelik hortum aldım. Tam yetmişti. Buradan orası zaten otuz yedi metreymiş. Onu az sonra daha detaylı göreceğiz zaten. Buradaki renk kısmından da isterseniz bunun rengini seçebilirsiniz daha net görünmesi için. Evet, şu an bu ayarlama burada yeter. Daha sonra buraya tamam diyoruz. Bakın burada benim daha önceki yaptığım şey de çıkıyor. Ama o zaten seçili değil. Şu an seçili olan kısmı sağ tıklıyorum. Sulama yolu diye isim vermiştim hatırlıyorsanız. Bunu yükseklik profilini göster diyorum. Bakın şu an sistem bana bir yükseklik profili oluşturdu. Bu yükseklik profiline göre de şöyle yanaştırayım. Kendisi bir uygun bir açı ayarlayıp size görmeniz için yer sağlıyor. Ben şöyle onu daha yakınlaştırayım. Çok uzak vermemize gerek yok. Evet, şu açı iyi. Bakın burada da biraz anlatacak olur. Şu an kanalın en alt olduğu kısım rakımı üç yüz on sekiz metreymiş. Burada görüyorsunuz bakın kırmızıyla. Şurada da zaten gösteriyor. Şu kısımda da gezdiğinizde gösteriyor. Bakın buradan kaç metre yükseldiğini gösteriyor. Şu an rakım üç yüz yirmi oldu. üç yüz yirmi bir oldu. Ve bu şekilde sonuna kadar gittiğinizde rakımın üç yüz yirmi sekiz olduğunu görüyorsunuz. Bakın burada da zaten yükseklik artışı düşüşü diyor. on nokta yedi metre. Ben neden on iki metre dedim? Burada çünkü bakın şu aşamadan aşağıya kanala biraz daha derinliğe su verdiğim için ve de burada tankın üstüne, yani tankta bir metre uzunluğunda yüksekliğinde ona da çıktığı için ben yaklaşık on iki metre kota su çıkarıyor şeklinde anlatmıştım. Yine aynı şekilde burada uzaklığı da bakın kırk altı metre gösteriyor. Bunu da ben kırk metre olarak söylemiştim. Bunu da dediğim gibi yani aradaki mesafeyi ölçtüm. Hortum mesafesini ölçtüm. Çünkü kırk metre hortum aldığımda tam yeterli olmuştu. Buradan bu gibi değerleri görebiliyorsunuz. Maksimum eğim yüzde seksen altı olarak bir değer çıkarmış. İşte gördüğünüz gibi rakım üç yüz on sekiz metre ile üç yüz yirmi sekiz metre arasında bir rakım var. Ve bu şekilde de yine siz eğimini de buradan görebiliyorsunuz. Bakın Google o yönden çok güzel. Google Earth Pro'yu gerçekten tebrik etmek lazım. Arazi eğimini falan çok güzel bir şekilde gösteriyor Denizli'nin. Yani bu şekilde sulama pompası alacağınızda vesaire bir başka bir yükseklikle alakalı bir şey yapmanız gerektiğinde gerçek sonuç verdiğini söyleyebilirim. Umarım işinize yarar. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoma beğenip yorum yapmayı unutmayın. Burada emek veriyoruz. Lütfen karşılığını alalım. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için.